Bu süreç içerisinde baştan beri büyük bir belirsizlik vardı. Bu belirsizlik, bu puslu hava diyeyim, büyük ölçüde aydınlandı. Faillerin, daha doğrusu azmettirenlerin bulunması çok zorlu bir süreçti. Fakat yapılan çalışmalarla bu kişilerin tespit edilmiş olması şunu da gösteriyor aslında. Bundan sonraki süreçte geri kalan bilinmeyenleri de ortaya çıkacağını, bunun güvenini verdiğini gösteriyor.
Hı hı. Bundan sonra süreç nasıl işleyecek Osman Bey?
Artık tutuklandıkları için, tutuklu yargılanacakları için dosya artık soruşturma aşamasından bir adım daha ileri geçti. Artık sebebin ne olduğunu biliyoruz. Kimlerin dost, kimlerin düşman olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı artık süreç tabii ki zor olacak ama daha belirgin olacak. O şekilde söyleyebilirim.
Hı hı.
Denizli'den, Eskişehir'den, Ankara'dan, farklı illerden. Hepsi bir yerden değil.
Dinamik yapıyor yani biraz şey olması. Kahvenin içerisinde bahçesinde. Hatırlamıyor musun?
Şimdi bu cinayet dosyası çok nasıl diyeyim, cinayet sebebi olarak çok nadir rastlanan bir sebep. Çok çok nadir. Belki birçoğumuzun aklına gelmeyecek bir cinayet sebebiydi oldu. Ve aslında bu cinayet, bu dosyanın sürecinde de biraz aslında zorlaştırılmış bir süreçti. Çözülmesi neredeyse imkansız. Farklı farklı kişilerin töhmet altında kaldığı bir cinayet dosyasıydı. Fakat tabiri caizse uçurumun kenarından bu dosyayı alıp açığa çıkartmak gerçekten muazzam bir başarı. Bu başarıda da gerçekten benim şahit olduğum gizli kahramanları var jandarmada. Belki benim de bilmediğim bazı gizli kahramanlar var. Eğer onları telaffuz edemediysem kendilerinden af diliyorum ama ben bazı kişilere özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Yani öyle muazzam iş başardılar ki bu dosya büyük bir çıkmaza girmişti. Yanlış kişiler töhmet altındaydı. Ve yanlış yürütülmeye devam edilseydi büyük bir hukuk skandalı olacaktı. Bu başarı onlara ait. Ben o yüzden bu komutanlarımıza, savcımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Fuat Komutan.
Bu JASAT şey olmuş olabilir.
Bak, milli sporcum var.
Jandarma istihbaratta mı abi?
Jandarma istihbaratı, öyle mi? Bilmiyorum. Mesela bunu şöyle bir algıda da annem ve babamın öldürülmesinde anneme ve babama dair bir sebep yok. Çok farklı bir olay. Çok muazzam bir olay aslında. Çok nadir bir olay. Ve şunu da bu süreç içerisinde herkes şahit olmuştur ki annem ve babamın arkasından kötü konuşan hiç kimse çıkmadı. Çok iyi insanlardı, çok masumlardı, çok mazlum insanlardı. Ben devletimin annem ve babamın masumiyetine sahip çıkacağını, bunun için gereken her şeyi yapacağını düşünüyorum. Kanlarını yere de koymadı devletim. Bundan sonraki süreçte de gerekeni yapacağını tüm kalbimle inanıyorum.
Evet. Şeyle çeksin, makineyle çeksin.
Hı hı. Yani ben baştan beri yaşadığım olayı olduğu gibi anlattım. Ancak yaşadığım olayın etkisiyle, travmanın etkisiyle ruh halim insanlar tarafından yanlış anlaşıldı. Yani sabretmekten başka çarem de yoktu. Yani sabrettim. Yani Allah'a şükür yanlış ev olmasına rağmen, azmettirenlerin köyden olmamasına rağmen olay çözüldü ve bu çok mucizevi bir şey. Çünkü bakıldığı zaman faili meçhul kalabilecek bir cinayet. Yani Allah olaya bakan savcımızdan, komutanlardan Allah razı olsun. Yani şu an için bana söylenilenleri açıkçası çok düşünmüyorum. Çünkü biraz da olsa ferahlamış durumdayım. Çözüldü.
Üzerinden büyük bir
Yani Allah'a şükür üzerimizden büyük bir yük kalktı. Ailemiz bir araya geldi. Çünkü bu süreçte çok yıprandık, çok dağıldık. Yani Allah'a şükür bunlar düzeldi. Yani şu an için sadece sürece bakacağım.
Ha, çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yorumluyoruz.
Evet, yani biraz hani hissetmedim ya. Ya insan gerçekten yani kardeşine şüphe etmek ayrı bir şey. Kime güveneceğini bilmemek ayrı bir şey. Annenin babanın yani acısını yaşayamıyorsun.
Yani cidden anlayamadım ben yani.
Bayramdan sonra bitiyor. Daha sonrasında İzmir'e geçiş yapacağım. Ben saat 11 sıralarında falan aradılar beni. O saatten itibaren benim hayatım tamamen değişti. Ben çok farklı planlar yapıyordum hayatla ilgili.